Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuyla tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda yeni gelen mücadele oynayacağız. Oduncu evrilme çekiliş mücadelesi. Hiç lafı uzatmadan direkt maça geçelim isterseniz. Abi şimdi top arabası kilitlendi mi çok güzel bir şey. Buz büyüsüyle basıyor. Neyse top arabası alalım. Şöyle bir seçim yaptık. Sıkıntı. Neyse okları alalım. Okları aldık. Abi burada dart almak istiyorum diyeceğim de. Dart alalım. Boş ver. Şimdi balıkçı da çekebiliriz. Kara Prens alan vurur. Balıkçı alalım, çekeriz. Sürekli oradan oradan çektik mi zaten lavuk gidemez. Evet, Jorgi gelmiş. Acaba o bize ne kartla vermiş? Evet, X-ray var. Hiçbir şey yapmadan direkt basıyorum. Şöyle sen de gel şuraya. Tamam mı? Hadi öldür onu artık. Hadi. Lan hadi hadi. Çok vuracak ya. Hayır, olmadı bu. Çok kötü oldu. Neyse. Neyse inşallah kuleye kilitlenir. Oduncu evrimi almış. Evet, orospu çocuğu. Neyse. Neyse en azından şey yapmadık. O da bir şey. Kuleye salmadık. Şöyle barbarları belirleyebiliriz. Şu an asıl olarak baya baya önde bizde. Şimdi iki tarafa da bir şey yapması lazım. Boş attı. Geri zekalı. Boşun ne işe yaradığını bilmiyor herhalde. Diğer taraf Kardo. Hadi X-ray'ini de bastım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Güzel. Kilitlendi. Abi sessizlik oluşturdu beni çünkü sıkıntı, anladın mı? Evet. Baya baya kulenin canını indirdik. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam. Direkt dart'a basıyorum şuradan. Abi şu top kilitlense var ya kuleye o kadar güzel olur ki. Gerçekten çok güzel olur. Neyse buz büyücüsünü öldürdü en azından. O da bir başarı bence. Şimdi 2x'e gittik. O bayağı avantajlı olacak 2x'te. Hadi. Güzel. Kilitlendi tekrar kaleye. Çok güzel. Koruyacağım abi onu. Çok güzel. Tamam. Şimdi sahada savunma yaparak anasını ağlatırız ortadan. Sıkıntı yok. Şimdi bekleyeceğim. O tabi onu da öldürsün hemen. Şöyle dartı bastım şuradan. İkinci bir X-ray. Evet. Top.
Top, hemen topu da bastık. Barbarlar. Ya gitmen lazım. O da kule oldu. Ya çok da umurumda değil benim. Şöyle hemen emojimizi atalım. Ya bağlama, oyna oyununu. Hadi siktir git. Amına kodumun çocuğuna bak. Ha ha diyor. <laughs> Ha ha yapalım biz de. Yani kolaydı. Bir de rakibimiz basitti kolaydan. Şimdi hemen bir mücadele daha atalım. Bu orospu çocukları bak şimdi ne gelecek. Evet, üstü aşırı almayacağım. Çok pahalı. Abi şimdi şifacı çok güzel bir kart. Yani güzel değil aslında da çok böyle, yani çok güzel doldurduğun zaman önünü gerçekten geçerli bir kart. Evet, Yıldırım antisi geldi. Şimdi tomruk mu boşluk mu? Olan güncelleme gelmiş miydi ya? Biz bunu alalım. Belki ikimiz de kulemize şey yapamayız, vuramayız. Bak bize ne verdi? Evet. Şöyle okları bölelim. Gitsinler bakalım. Şok birliği var. Oduncu için onu atacağım. Hemen yıldırım yapıştırdım hiç beklemeden. İlk sıra olarak öndeyiz, merak etmeyin. Hiç sıkıntı yok. Üstü şöyle çok büyük antimiz o var işte yani. Kötü oldu ya. Hiç problem değil. Şimdi attıktan sonra bir kart atmasını bekliyoruz. Büyük ihtimal yine sağ taraftan atacak çünkü silahşörümüz orada. Silahşör öldürdü onu. Sıkıntı yok. En fazla bir tane de vurur bence. Evet, bir tane de vurdu. Hemen sağ taraftan ruhu da bırakalım. Böldüm. Balonu attım. Yıldırımım var da iksirim yok. 3 slasher atacak büyük ihtimal. Ha, oyunu mu bıraktı? Harbi galiba oyunu bıraktı. Hadi lan yetiş lan. Yetiş onun canını bas. Vur. Güzel. Güzel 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 güzel. Ölmedi. Ölmedi. Tamam, oyunu saldı. Ben yine ipnelik olsun diye bekliyorum. Ya da ne bekliyorsun? Bas gitsin ya. Vallahi niye bekliyorsam. At şunu da. Abi çok güzel bir şey şifacı. Baksana, hem kendi canını dolduruyor hem diğer kartların canını dolduruyor. Gerçekten güzel bir şey. Bunun için de kazandık arkadaşlar. Şu an 2'de 2 gidiyoruz. Eğer 3'te 3 yaparsam videoyu burada sonlandırırım. Ne gelmiş? Seni de alalım. Vereyim. Hemen dükkana da bakalım ne var. Evrim parçası var. Neyse. Boş. Şöyle hemen son maçımız eğer kazanırsak, kazanamazsak bir maç daha atarım.
Şimdi ben şeyi seviyorum. Tesla'yı seviyorum. Hem havaya vuruyor. Ama Goblin kulübesi daha çok seviyorum da Tesla'yı alacağım ya. Hem havaya vurur hem şey yapar diye. Dondurma da çok geçerli bir büyü. Neyse boşluğu alalım. Yaramaz güzel keser. Koruma mı balıkçı korumayı da aldık. Hadi bakalım. Yenileceğimizi düşünüyorum. Açık konuşmak gerekirse. Çünkü desteği beğenmedim. Aa, direkt evrim dönsün diye koçbaşı evrini bana vermiş. Bu mesela eşeklik. Bak mesela bu eşeklik vurdu. Hem arkadan da bunu atarsın. Desteği de buradan basarsın. Tamam mıdır? Tamam mıdır aga? Ya onu öldürsün, sıkıntı yok. Bir tane ananı sikim kötü oldu. Oo, 3 tane vurdu, çok kötü oldu. Şöyle yamazı şuradan atacağım geldiği an. Güzel. Havanı dikiyorum hemen. Aa, dur şimdi. Bir boşluk atalım. Tamam mıdır kardeşim? Oo, bir tane ona vurdu. Evet. Hadi. Geri zekalı boş iksir kullandı da. Ha. Ben koruyacağım ama onu, biliyor musun? Hadi. Güzel bir tane vurdu en azından. Ama mal şey bilmiyor. Ne alaka? Niye öyle bir şey oldu? Aga. Saçma. Aşırı saçma. Goblin kafesi evet atacak. Neyse bu maç yenildik dediğim gibi. Aha kulede, vallahi kulede. Ben bunu korurum aga. Şimdi onu net korurum yani. Kuleye vursun o. Neler ama sen de kesebildiğin kadar kes. Bir tane daha vur. Güzel. Ona da şükür. Hadi. Şu an öndeyiz. Abi kaç vuruyor? 144. 36 vuruyor bu da. Şöyle testeye bıraktım. Ardından şeyi bıraktım. Goblin lanetini yapıştırdım. Goblin laneti onu alsın. Havanı atalım. Tamam mı? Şimdi evrilmiş şeyimiz var. Onu biliyoruz. Ben yavaştan da şöyle vurayım. Tamam. Kafese attı. Şimdi izleyin beyler. Ama iyi konu öldürmemiz lazım. Bir teste daha yapıştırıyorum arkasından. Evet. Sen geç şuraya. At şuraya da koç başına. Şöyle.
Hadi bir tane daha. Bir tane daha. Ah be, olmadı. Aa, gelmiş lan. Lan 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 lan. Vallahi billahi oraya bakmıyordum. Ananı arvadını. Boktan maç verdik. Of. Lan sola kilitlendim abi. Akşam akşam oynuyorum. Saat kaç? Yani saat 11.30. Mal gibiyim. Dışarıdan geldiğim gibi video yapmak için direkt açtım. Neyse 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 neyse. Moral bozmak yok. Hemen devam ediyoruz. Goblinler atacağım. Evet, çok zor bir soru. Şimdi iksir golemini ona versek gelen iksirle golem atabiliriz. O iksir golemi savunabilecek miyiz ki ya? Bilmiyorum. Neyse, golem alalım o zaman. Mega şövalye, evet. Hayvan gibi ağır deste. Cadıyı da alalım. Bir de o da ağır verdiyse bize kartları. Baksana ona hep 2-3 kartları verdik. Umarım NPC'dir. Umarım yani. Tek şeyim o. Şöyle 2 iksir ama golemle başlayayım. Şimdi evet. Bunu bekliyordum. Yalan yok. Şöyle şunu atsak. Şunu atsak. Goblinler. Bir sürü onu savunsa. Ama onu öldürmez. Tamam. Arkasından yaşlıca da atsak. Evet, bak bundan bahsediyorum mesela. Şimdi biz arkasını çok güzel dolduracağımızı ben düşünüyorum. Evet. Evet, güzel. O da öldü. Domuz olacak. Ah be, heh, domuz oldu. Yani ona kadar hasar vuramadık. Ama idare eder. Ah, okları kaçırdım. Çok kötü oldu bizim açımızdan. Şimdi Aganigalar. Bir dev daha bırakacağım. Bu sefer onun evrimli şeyi var. Oduncusu var. Biliyorum onu. Şimdi o şeyden basacak. Evrimli oduncu. Abi 2 iksir gelir ya. 2 iksir gelir umuduyla arkasından Mega Şövalye attım. Şu an büyük bir hata hazırlanıyoruz. 2 iksir olmadan çok büyük bir hata başladık. Evet. Bakalım ne olacak. Evet, şöyle. Şöyle atalım. Güzel, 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 güzel. Kesersek bir ihtimal var. Bir umudumuz var. Ah, yanlış yere balıkçı attım. Güzel geliyoruz. Şaşırtıcı, Allah Allah. Allah Allah. Sen ne diyorsun ya?
Evet, çok güzel. Telefon niye kasıyor? Kasma telefon. Kasma, çok güzelsin. Golem. Hadi. Çok pis geliyoruz tekrardan. Hadi. Arkasından direkt Mega Şövalye'yi bıraktım. Abi çok çok iksir harcadım. Çok iksir harcadım. Kötü oldu. Çok kötü oldu. Hemen cadıyı bırakmam lazım. Arkasına oklar. Şu an baskıyı hiç bırakmadık. Evet. Devam. Aldı, yenildik. Abi ben bir maç daha yenmek istiyorum ama ya. Of, çok kötü oldu ya. Neyse bir maç daha atacağım abi, mecbur. Ben yenmem lazım. Ben 3 galibiyeti ben kafamda kurmuştum. Yani iplerin evladı ne güzel yenmiştim amına koyayım. Sen of. Moralim bozuldu, bir sigara içeceğim. Dur abi. Ah sorduğu soruya bak. Hangisini seçeyim amına koyayım? Keşke 3 çekilişli olsaydı. 3 çekilişli olsaydı en azından hani kart seçmediğimiz kart ona gitmedi, anladınız mı? O yandan güzel oluyordu. Abi kılıcımı alalım ya. Yıldırım. Evet. Tanklarız. Varil. Umarım bize güzel bir atak kartı vermiştir. Rubu. Abi botlara benziyor amına koduklarım ama. Şimdi Aganigalar şey dönsün diye attım. Evrime dönsün diye. O biraz vuracak, onu ellemiyorum. Hiç vurmasın diye yavru ejder en azından o tarafa vurmayalım. Geri zekalı ne yapıyorsun amına, ben anlamadım ki. Kıvılcımı basalım. Evet, bize ilk say vermiş orospu çocuğu. Şimdi havaya vuran kartımız yok. Bu çok kötü oldu. Yavru ejderi. Evet. Şöyle yıldırım atsak yer mi? Yemedi ama canını bayağı azalttı. Yani. Hadi. Vurdu bir tane, çok güzelsin. Sen çok güzel bir detaysın. Havaya vuran tek kartımız. Hemen şövalyeyi buradan bastım. Minyonlar hiç vurma lan. Vurmasaydı iyiydi ya. En azından hasar olarak bayağı öndeydik. Rakip şimdi mal gibi oynuyor. Açık konuşmak gerekirse. Niye diye soracaksınız. Sürekli büyü atarak bak. Mesela vurdu. Mesela ben öndeyim. Mesela kârdayım şu an. O yüzden ilk şey atacağım. Büyük ihtimal havadan vuran yavru ejderini atacak. Ki o kadar mal değildir umarım. Tamam, o kuleyi aldık. Şimdi ikisi beraber onu öldürür. Kart atmama gerek var mı oraya? Yok. Güzel oldu bu.
Hemen korumalar. Kıvılcım atacaktım da. Evet tamam, korumalar onu da öldürür. Öldürür öldürür. Güzel. Atak yapamasın diye oraya soldan kıvılcım basıyorum. Önüne şövalye atacağım. Hatta 9 iksiri bekledim. Yıldırım da atarız. Tamam ya, 9 iksir oldu. Bir şey daha atacağım mı? Güzel. Vurdu. Güzel. Çok güzel. X-ray attım. Hiç alamasın diye. Sıkıntı yok. Prensesin anasını ağlatırız. Abi X-ray de kuralına kadar amına koyayım. Hiç vuramasın diye minyonlar. Minyonu attım. Hemen ikinci bir atağa çıkıyoruz. Şöyle korumaları attım. Az vursun, güzel. Hemen bunun önüne şunu atıyoruz. Güzel ilerliyoruz şu an. Adamı da ben vururum yine. Sen rahat ol. Sen rahatına bak. Böyle eline veririm, tamam mı? Amına koyduğumun çocuğu. İnşallah alırız. Güzel. 3 taç eline verdim. Ağladı. Şimdi annesi yanına gider. Anne Kartal beni sikti der. Yani siktim. Amına koydum. Şimdi gider annesine ağlar. Ağlasın orospu çocuğu, çok da sikime değil. <sighs> Neyse sakinim. Sinirleme hakimim. Sıkıntı yok. Ya siktir git. Zaferini sikim. Her neyse arkadaşlar. Yeni bir videoyla umarım yarın tekrar karşınıza çıkarım. Rabbim uzun ömür verirse tabii. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.